Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel bir model paylaşacağım. Umarım modelimi beğenirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi de bu renklerde ipler kullanacağım. Sarı, mavi, yeşil. Sarı 672, mavi 466, yeşil ipim de 2 numara. İplerimin markası Altın Başak arkadaşlar. Tığımda 22 numara tığ kullanıyorum. Hemen örneğimi yapmaya başlıyorum. İlk olarak yazmamızın kenarını ikişer zincir çekerek bu şekilde tığlıyorum. Daha sonra yeşil ipimi alıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Fıstıklı güzel bir model oldu. Hemen sizlere de ilk defa yapıyor gibi anlatıyorum. Tığ battı yuvasına sık iğne ile ipimi tutturuyorum. 1, 2 zincir, bir defa doladım. Hemen yanındaki tığ battı yuvasına ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir ve trabzanın arkasından sık iğne ile tutturdum. Bir tane de sık iğne, yine 2 zincir, hemen yanındaki tığ battı yuvasına birleştirdim. Bu şekilde iki çiçek arası çimen oluşturuyorum. Şimdi çiçek gövdesini oluşturacağım. 2 zincir birleştirdim. Burada kirpik oluşturmuyorum. Tekrar 2 zincir, hemen yanındaki tığ battı yuvasına birleştirdim. Yine 2 zincir, bir defa doladım. Hemen yanına trabzan oluşturdum. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane zincir çekiyorum. Örneğimi ters çevirdim. Burada kirpik oluşturmadığım trabzanın tepesine sık iğne ile sabitledim. Bir tane zincir çekip doğru tarafı çeviriyorum. Zincirin üzerine sık iğne ile geçtim. 1, 2, 3, 4 zincir. 2 defa doladım. Tekrardan ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Birleştirdim. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir. Birleştiriyorum. Tekrar 4 zincir. Aynı bu şekilde 4 tane yaprak oluşturacağım. 1, 2, 3, 4, 5. Birleştirdim. 4 zincir. Tekrar birleştirdim. 4 zincir birleştirdim. Ve sonuncuyu da oluşturuyorum. 2 defa doladım ve trabzan oluşturdum.
Tekrar 5 zincir birleştirdim. Tekrar 4 zincir birleştirdim. Buradaki trabzana da sık iğne ile geçiyorum. Tekrar 2 zincir, hemen yanındaki tığ battı yuvasına birleştirdim. Yine 2 zincir, bir defa doladım ve trabzan oluşturdum. 5 zincir, trabzanın üzerine sık iğne ile birleştirdim. Bir tane de sık iğne. Yine 2 zincir çekiyorum. İki çiçek arası çimen oluşturacağız arkadaşlar. Bu şekilde hemen şöyle elimle biraz düzenleyeyim. Çiçek gövdesini de bu şekilde oluşturuyoruz. Yazmamızın kenarını bir tur bu şekilde yapıyoruz. Şimdi çiçeğimizi oluşturalım. Hemen mavi ipimi aldım. Bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim. Ve buradaki ilk zincir yuvasına sık iğne ile sabitliyorum. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim. Milim ucundaki ilmeğimi tutuyorum ve zincirin altından ilmeklerimi alarak bu şekilde oluşturacağım. Yani fıstık oyası oluşturacağız. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. Ben 15 tane ilmekle fıstık oyası oluşturuyorum. Şöyle göstereyim. İpimi ilmeklerimin içerisinden geçirdim ve buradaki yuvaya da sık iğne ile sabitledim. Şöyle çekiştirerek de düzenliyorum arkadaşlar. Ve 1, 2, 3, 4 tane de zincir çektim. Diğerine geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. İpimi tuttum ve 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. İpimi ilmeklerimin içerisinden geçiriyorum ve yuvaya sabitledim.
Ve 1, 2, 3, 4 zincir. Hemen sık iğne ile geçiyorum. Yine aynı şekilde iki tane buraya da oluşturacağız. Bu şekilde hızlıca oluşturdum ben iki tane ve arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane zincir çektim. Örneğimi ters çevirdim. Hemen buradaki zincirin üzerine sık iğne ile sabitledim. Ve yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Geliyorum buradaki zincirin üzerine. Sık iğneni sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Geliyorum buradaki zincirin üzerine. Sık iğneyle sabitledim. Yine aynı şekilde zincir çekiyorum. 10, 11, 12, 13, 14. Ve hemen buradaki fıstık oyasının dip kısmına sık iğneyle sabitledim. Bir tane de zincir çekip doğru tarafı çeviriyorum. Buradaki zincirin üzerine sık iğneyle geçiyorum. Ve iki zincirli minik kirpikler oluşturacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve diğer zincire geçiyorum. Yine iki zinciri mini kirpikler oluşturacağız aynı şekilde. 1, 2, pardon, 3, 4, 5, 6, 7 8 9 10 11 12 13 14 ve 15. Hemen diğerine geçiyorum. Aynı şekilde iki zincirli minik kirpik oluşturacağız. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi modelimizi bu şekilde oluşturduk. Modelim ütüsü arkadaşlar. Ütülendiğinde daha güzel ve kalıp gibi duracaktır. Asla da bozulma olmayacaktır. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoyu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma da abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Herkese iyi günler diliyorum.